Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte dediğimiz gibi az önceki videoda dediğimiz gibi şey yapacağız.
Brawl Stars.
Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar biz bir şey keşfettik.
Dur dur, görevler sen söyle.
Evet arkadaşlar. Şu hani istek atma yeri var ya. İşte orada biz Supercell'e bağlandık. Kendi kendimizi arkadaşlık isteği attık. Oldu.
Bakın arkadaşlar, bunu biliyorsunuz. Acar kardeşler hesabımız.
Öbürü de arada.
Şurada benim eski hesabım.
Evet.
Daha yeni öğrendim var ya, iki hesabım olduğunu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi başlayalım isterseniz oyunumuza. Hemen Jessie ile görevleri yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Bizim takım kazanıyor. Niye kaçıyor? Niye? Niye sinirlendin?
Şu adam gelmiyor.
Ya of adam ya. Ulti. Ulti kullanmadan öldüm zaten. Arkadaşlar ben bu oyunu abimden iyi oynuyorum.
Ya
Ya tam da ben elmas kapmacayı oynayamıyorum ki.
ben de çok oynayamıyorum.
Ulti ulti ulti. Buraya da ulti.
Tabii dersiniz öyle. Oh no.
Oh no.
Burada canım da olsa şurada 2 dakika.
Oh no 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 no.
Ya aga be.
Bana versene.
Dur be.
Bırak gitsin be. Öyle. Bırak gitsin la. Ulti. Ulti atayım mı şuna? Ulti atayım mı şuna?
Burada pusu kurdum.
Evet arkadaşlar.
Oo, yıldız oyuncu oldu.
Arkadaşlar ben de yıldız oyuncu oluyorum.
Evet.
Birkaç sefer ben de yıldız oyuncu oldum.
Şimdi arkadaşlar elmas kapmacaya mı girsek? Aa.
Tamam.
5 milyon mu? 5000 puan şu an.
Hı.
Şeye gireceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Hesaplaşmaya. Tek hesaplaşmada 2 dakikada işimizi bitiriyorlar. Buyurun. Aa, dur bakayım, bir şey gelmiş.
Ne?
Kutu. Bakalım arkadaşlar, biz bu kutuları böyle biriktiriyoruz.
Videolarda açacağız.
Aynen. O şey gelmiş. Yok.
Mega kutu açabiliriz.
Ha, şuna yok, mega kutu açmayacağız.
Açmayacağız. Biriktireceğiz onları tabii.
En düşük şeyimiz.
Ben sadece mega kutu gelmiş dedim.
Tamamdır. Jessie'ye verelim. 3 puan. Arkadaşlar kutuları kullanmıyoruz ama elmasları, şu güç puanlarını falan açıyorum.
Evet.
Şimdi çift hesaplaşmada İbrahim Akı'ya veriyorum.
Bana ver. Ben bu oyunu avcımın gibi bilirim. Tamam abi.
Ama bir hesaptan öbür hesaba geçmeyin.
Ya bu neye gelmiyor?
O öbür tarafa gidiyor. İndir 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 indir.
Sinirlendim şu kutuya. Eyvah, kaç kaç.
Oo, al onları hemen. Al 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 al. Lan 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 lan. At ulti. At ulti.
Bu. Arkadaşlar biz abim bu ikinci hesabının olduğunu bilmiyordu.
Evet.
Ay.
Aferin. Pardon arkadaşlar. Şunu al, alabilirsin onu. Onu biz alamam. Aa, şu ultiyi başka yere at. At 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 at. Ultiyi bıraktın mı? Adam doğduğuna pişman oldu.
Evet arkadaşlar, birinci oldum.
Aferin sana, aferin. Aa, 15 düşman yok ettik. Sadece daha 5 maçı da yapalım da. Böyle 500 şey gelsin, daha heyecanlı oluyor.
Evet.
2-3 kutu geliyor öyle.
Evet. Buradaki kutu var alacağım. Arkadaşlar ben El Primo'la daha iyi oynuyorum.
Ama bu karakteri ben seviyorum.
Ben El Primo'la daha iyi savaşmayı.
El Primo yakın dövüşçü.
Evet. Bekle arkadaşlar. Adam olur aldım. Kol kol kol.
Lan bağırma lan, kulağım acıdı. O canlarımı azıcık bizim oyun. Çok az bir fark var. Oo, burada savaş var ha.
Hadi gel.
Ya bunu niye oraya koydun Allah'ım ya. Ulti koyma. Ulti koyduğumuz yerlere gelmiyor adamlar. Dur şey yapma. Tekrar oynaya gireceğim.
Eyvah ya.
Ya bu Darly niye geliyor?
Barley, Barley.
Barley işte. Ben Darly diyorum buna.
Darly başka, Barley başka.
Ben Darly demek istiyorum. İşaret mi yaptım adamı? Kol. Seni öldüreceğim kol. Eyvah öldü.
Ya al, o adam da öldü. Ya abi El Primo'ya nasıl yeniliyorsun? El Primo'ya nasıl yeniliyorsun ya?
Neyse. Abi öldüm, özür dilerim. Neyse iyi oynadın ama değil mi?
Hı.
Ya Darly bak sakın bir daha gelme. Zaten sinirlendim sana.
Az önceki Barley.
Ya ben Darly demek istiyorum. Ne yapayım? Ben Darly diyeceğim. Kutuları arasında adam ya. Adam bu şaşırmış.
<laughs>
Ulti ulti. Adamı ultiyle şaşırttık.
Adam ne olduğunu şaşırdı.
Evet, adam ulti bizi zannettik değil mi? Darly Darly Darly. Darly Barley Darly Barley. Biz burada
O hesaplaşmaca var.
hesap ya diyemiyorum.
Hesaplaşma.
Hesap yani diyemiyorum neyse. Aferin ulti iyi savaşıyor. Değil mi? Ulti iyi savaşıyor. Birinci oldun abi, aferin. Ayakta alkışlıyorum seni.
Oh yeah. Tamam, son bir maç yapalım. Ve 500 olacağı yerde 1000 olacak.
Evet.
Hadi kazan.
Kazanacağım.
Hemen kutuları al.
Evet. Bir ateş ediyorum ben. Bir. Zaten bekleyemem çalışacağım abi. O adam oradakilerini al. Keşke bizde de küçük olsaydı değil mi? Küçük.
Kaç adamlar geliyor. Ultimiz de yok. Şeyimiz de yok.
Olsun. Öldürdüm. Neyci?
Adamın yanına gitsene. Nereye gidiyorsun? Önüne
Adam ha, neyci dedi. Neyci?
Bağırma.
Heyecan var. Heyecan.
Aa, korktu kaçıyor.
Ey!
Nasılsın?
Ne yaptın kardeş ya? Yolu kapattı.
Ya şuradan gel.
Niye böyle yaptın?
Evet, şurada şey vardı, oraya gideceğim.
Geri kendisi mi öldü?
Evet.
Evet.
91 9.
Ver bakayım şimdi çıkış yap diyelim. Kaç jeton gelecek? 36 kupa, 780 jeton.
Şuradaki kutuyu açmak istiyorum ama dayanamıyorum.
Oha, bir tane daha büyük gelmiş ama biraz da.
Onu açamayız.
Bakayım burada kutu. Buradakileri açıyor muyduk biz?
Evet.
Buradakileri açıyorduk. Brawl Pass'tekileri açmıyorduk. Evet arkadaşlar, bu da ilk kutu açılımımız olsun.
2.
Arkadaşlar bana bir keresinde 3 yazmıştı. Karakter Rosa çıktı.
Evet. Evet. Hayır, neydi onda?
Rosa, Barley.
Barley.
Yok, Barley Megadan çıktı.
Barley.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşunu, yorum yapmayı ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Paylaşın yani videoları da. Bay bay. Allah'a emanet olun.